Efendim Radyo Trafik'ten herkese merhabalar. Mutlu bir gün, güzel bir salı günü temenni ediyoruz. İstanbul özelinde konuşuyorum. Gerçekten çok güzel bir hava var. E, o geçtiğimiz haftanın yaşattığı karlı, soğuk, buz gibi havaların ötesinde bugün sekiz dokuz derecelere çıkmış e, güzel bir havayla e, baş başayız. İstanbul özelinde konuşuyorum yine, trafik oldukça yoğun ama e, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, Sakarya'da, Düzce'de, Bolu'da, Kocaeli'nde de e, bizleri dinleyen, dinleyenlerimiz, bizleri izleyen Türkiye'nin genelinde e, izleyicilerimiz var. Herkese tümüne bir kez daha selamlar, saygılar e, sunarak başlayalım. Bugün özel bir yayınla karşınızdayız. E, benim çok değer verdiğim bir proje, Radyo Trafik İşbirliği ile birlikte e, çok güzel bir projeye imza attığımız, çok güzel bir birliktelik gerçekleştirdiğimiz bir vakfın genel müdürü Sayın Emrah Bilge bizi, bizlerle birlikte olacak. E, vakfın adı ne? Çöpüne Sahip Çık. Aslında hepimizi daha insan olmaya davet eden bir vakıf gibi geliyor bana Çöpüne Sahip Çık. Tüm detayları e, Emrah Bey'le konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz Emrah Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk, günaydın.
Günaydınlar diliyorum. Ee, Emrah Bey, önce ben hani girizgahı yaptım. Benim için e, bakış açımda direkt söylediğim gibi yani yekten konuya biraz sert bir giriş olacak ama herkesi insan olmaya davet eden bir vakıf olarak görüyorum ben sizi. Ama sizin misyonunuz nedir, amacınız nedir? Biz sizden duymak isteriz.
Tabii. Ee, böyle vizyon, vizyon, e, misyon cümleleri kurmayayım da bizim aslında derdimiz nedir ondan bahsedeyim birazcık.
Olur.
Çöpüne Sahip Çık Vakfı genç bir vakıf. iki bin on beş yılında kuruldu. Dolayısıyla bu bizim e, beşinci yılı bitirdik, altıncı yıldayız. E, ama çok da yol aldık. E, derdimiz ne? Derdimiz, yani yola çıkarkenki derdimiz neydi? Yavaş yavaş artık e, ürettiğimiz atıkların çöpün içinde boğulan bir dünyada yaşıyoruz. Ve bu dünyayı gittikçe daha fazla e, çöpe boğuyoruz. Bunun içerisinde de biraz sonra konuşuruz. Birçok şey var aslında. Yani çöpü sadece işte camdan yola atmak ya da sokağa atmak gibi basit şeylerin ötesinde tüketim alışkanlıklarımız ve ne kadar çöp ürettiğimizden de bahsediyoruz. Derdimiz bizim geleceğimizin çöpe boğulmadan daha doğayla uyum içerisinde, doğaya daha çok sahip çıktığımız, daha temiz bir gelecek yaratmak aslında. Bunun için çalışmalar yapıyoruz.
Anladım. Ee, şimdi siz de söylediniz, yani iki bin on beş yılında kuruldu. Kuruluş amacı aslında net, yani işte çevreyi daha temiz, daha düzenli, belki daha az tüketen, daha az çöp üreten e, insanlar e, top veya in, e, daha az çöp üreten bilinçli insanlar e, olmamızı sağlamak anladığım kadarıyla söylemeniz.
Hı hı.
Peki faaliyetler neler? Yani nasıl bir dalda, ne şekilde çalışmalar yürütüyorsunuz? Onu bir dinleyebilir miyim?
Tabii, şimdi önce şunu e, vurgulayayım. Bizim e, şöyle bir özelliğimiz var. Bunu övünerek söylemiyorum, altını özellikle çiziyorum. Bu alanda, Türkiye'de sadece bu alanda çalışan, kuruluş amacı, misyonu bu olan tek sivil toplum kuruluşu Çöpüne Sahip Çık Vakfı maalesef. Maalesef'in altını çiziyorum. Bu konu çünkü çok önemli bir konu Türkiye içinde, dünya içinde. Keşke daha çok sivil toplum kuruluşu olsa. Bu alanda çalışan başka S T K'lar var, onların haklarını teslim etmek gerek ama bunların hiçbirisi ana kuruluş amacı olarak çöp ve atık konusunda çalışmak üzere kurulmuş vakıflar değil ya da sivil toplum kuruluşları değil.
Hmm.
Bizim başka bir derdimiz yok. Bizim tek derdimiz bu. Ee, neler yapıyoruz'a gelince aslında e, çok basit yaptığımız şeylerde, şimdi bizim bir derdimiz olduğu ve o yola o dertle çıktığımız için bu derdi insanlara anlatmak en büyük sıkıntımız, en büyük e, çalışma alanımız da o. Dolayısıyla burada yola çıktığımızda en önemli çalışma e, bileşenimiz iletişim ve farkındalık çalışmaları oluyor. Topluma bu derdimizi anlatmak, yani bütün dertleri tükettiniz, Türkiye'deki bütün sorunları bitirdiniz de bir tek çöp mü kaldı sorusuna muhatap olduğumuzda aslında bu bir tek çöp kaldı sorununun birçok sorunun da anası olduğunu, birçok sorunun da e, yani beslenme sorunundan tutun sağlık sorununa, e, doğa koruma sorunundan tutun ekonomiye kadar birçok konuyu ilgilendirdiğini söyleyerek bununla ilgili farkındalık yaratmak istiyoruz.
Araya giriyorum. Belki şu anda yaşadığımız, hani herkes küresel ısınma, küresel ısınma diyor ama bunun da temelinde yatan sebeplerden birisi aslında yazı kıştan e, ayıran özelliklerin gitmesi, işte kışın ortasında e, bahar aylarından daha sıcak günler yaşamamızın temelinde de var olan sebeplerden bir tanesi yine bu atıklar. E, öyle değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Konunun uzmanı olduğunuz için söylüyorum.
Doğru söylüyorsunuz. Kerim Bey, aslında hikaye şu. Biz e, çöp vesaire işin sonuçları, yani bizim bugün şu anda konuştuğumuz işte sokakların kirli olması, doğanın kirli olması ya da bizim çöpümüzü nereye attığımız, geri dönüşüm yapıp yapmadığımız, bunlar çok önemli. Çok önemli olmakla beraber aslında bunların tümü bizim ana sorunumuzun, arkada böyle dev gibi gittikçe büyüyen ana sorunumuzun yansımaları, tezahürleri. Peki ana sorunumuz nedir? Onu e, söyleyecek olursak, ana sorunumuz aslında dünya üzerinde yedi nokta sekiz milyar insanın dünyanın kaynaklarıyla baş edemeyecek şekilde tüketmeye devam etmesi. Bütün problem buradan kaynaklanıyor. Biz ne kadar sürdürülebilir olmayan bir tüketim ve üretim anlayışı içinde yaşadığımızı görmediğimiz sürece e, ne çöp sorununu, ne atık sorununu, ne geri dönüşüm sorununu çözemeyeceğiz. Dediğiniz gibi bu dönüp dolaşacak, küresel ısınmayı da etkileyecek. Yaptığımız her şey, attığımız her adım. Yani e, hep sorulan şey şudur: geri dönüşüm yapıyorum ben. Hadi Türkiye'de zaten orada da çok gerideyiz de. Geri dönüşüm yapıyorum ben.
Yok, evet.
O zaman aslında benim e, görevi, üstüme düşen görevi yapmış olduğum için endişe edeceğim bir şey yok. Hayır, bu da yanlış. Yani ben bütün atıklarımı geri dönüştürsem bile tükettiğim şeylerin doğada bıraktığı ayak izini de göz önünde bulundurmak zorundayım. Yani
Burada çok çok e, kısaca hemen bir araya gireyim, sonra sözü vereceğim size. E, şimdi kendi payıma konuşacak olursam benim e, hani bir bilinçli bir vatandaş olduğumu zannediyorum, öyle olduğumu e, düşünüyorum. İşte ne bileyim e, Arabadan dışarıya kül tablası boşaltmam, işte elimde bir şey varsa sokağa atmam, mümkün mertebe geri dönüştürülebilir e, şeyleri, geri dönüşüm kutularına atmayı tercih ederim. İşte ne bileyim bir kızartma yağını evde biriktirir biriktirir, işte belediyenin açtığı bir alan var, Sarıyer'de yaşıyorum ben, götürür oraya bırakırım falan gibi dikkat ediyorum. Peki bu yeterli mi? Şimdi söylediklerinizden anladığım kadarıyla bu bile yeterli değil. Ee, ne yapmamız, bir insanın ne yapması gerekiyor? Tam olarak evet, ya ben e, bu ayak izlerini de ortadan yok ediyorum. E, tam manasıyla aslında doğaya karşı saygılı, bilinçli bir vatandaşım demem için ne yapmam gerekiyor? Maddeler halinde sıralayabilir misiniz? Rica etsem.
Sıralarım çok basit bir şey aslında. Dört tane şey var. Dört harfimiz var bizim burada. İngilizce'de kullanılan dört R. Türkçesini henüz daha bunun dördünü eşitleyecek bir şey keşfedemedik. İnşallah bir gün keşfedeceğiz. Bu dört R'nin ne olduğundan bahsedeyim.
İnşallah.
Biz yola çıkarken aslında vakıf e, nasıl bu dönüştü bu süreç içerisinde biraz onu da anlatmış olacağım. Biz yola çıkarken çöpünü çöpe at diye çıktık. Vakfın adı zaten çöpüne sahip çık. Çöpüne sahip çıkmak ne demektir onu söyledik. Çöpü çöpe atmak çok basit bir slogan.
Hı hı.
Yani çevreye, yere, doğaya atma, çöp kutusuna at. Bunun yeterli olmadığı zaten net olarak ortaya çıktı. Sonra çöpünü doğru yere at dedik. Çöpünü doğru yere at ne? Geri dönüştürülebilir atıklarını geri dönüştür. Bunun da yeterli olmadığını gördük. Bu sefer çöpünü azalt demeye başladık. Şimdi burada aslında işte e, zurnanın zurt dediği yer burası. Çünkü o dört R'nin e, Türkçe tercümelerine baktığımızda bir reddet. Reddetmek nedir? Benim ihtiyacım olan şeyleri tüketmem demektir. İhtiyacım olmayan şeyleri gerçekten tüketmeyi reddetmem demektir. Tek kullanımlık ürünler bir takım hayatta gerçekten bana bir fayda sağlamayan birçok şey. Bugün deli gibi bir pazarlama şeyi içerisinde bize pazarlanan şeylerin içerisinden seçmek aslında. Bundan sonraki R dediğimiz şey azaltmak. Yani reddettim bazı şeyleri, hiç tüketmiyorum. Tükettiğim bazı şeyleri de azaltabilirim gerçekten. İhtiyacım kadar tüketebilirim. Bundan sonraki adım geri dönüştürmekten önce yeniden kullanmak. Yani bir şey atmadan önce bu kullanılıyor mu hala?
Hı.
Şimdi o kadar enteresan ki çöp nedir diye bize hep sorular geliyor. Ee, T D K'nın şeyine baktığınızda çöp işte işe yaramayan, artık kullanılmayan atıklar, pisliklerdir vesaire gibi bir e, tanım var. Ama aslında çöp, çöp çok net, çöpün ne olduğuna ben karar veriyorum.
Anlamı var.
Bu kahve fincanını ben kullandığım sürece bu çöp değil. Ben bunu seviyorum ve her gün kahvemi içiyorum. Bundan sıkıldığım anda kırılmadığı sürece bunu kaldırıp atabiliyorum değil mi? Çünkü bu yeniden yerine konabilecek bir şey. Tüketim ekonomisi bana bunu söylüyor. Yenisini al. İşte o zaman aslında bunun çöp olduğuna ben karar veriyorum. Dolayısıyla bu kararı mümkün olduğu kadar az verme olasılığına da sahip. Ondan sonra geri dönüşümden bahsedeceğiz. Yani geri dönüşüm sihirli bir anahtar değil. E, deminden beri söylemeye çalıştığım, ben geri dönüşüm yapıyorsam çılgın gibi ne kadar istersem tüketirim diyemeyeceğim. Çünkü geri dönüşümün de belli bir sınırı var. Yani sonsuza kadar geri dönüştüremiyoruz her şeyi. O geri dönüştürdüğümüz şeylerin de karbon ayak izleri var. Dolayısıyla en başta tekrar dönüyorum. İhtiyacım olan şeyi ihtiyacım kadar tükettiğimde, çok basit bir ilke bu. Zaten evde üreten çöp kutusunun içerisinde üretilen çöpün de miktarının ne kadar düştüğünü göreceğim.
Anladım. Ee, şimdi o zaman hepimizin işi e, aslında çok zor gibi görünüyor ama e, çok da zor değil. Bahsettiğiniz şeyleri dinledikçe ben de şu uyandı. Aslında siz sadece çevreyi korumak, doğayı korumak vesaire gibi bir misyonun ötesinde e, aslında insanların bütçesini de koruyorsunuz bir anlamda. Yani ne kadar az tüketirsek o kadar az masrafa gireceğiz. Ne kadar e, kullanmaya devam edip yenilemedikçe elzem olmadığı sürece kullandığımız şeyleri daha az masrafa gireceğiz, daha az tüketeceğiz, daha az bütçemizden para gidecek ve belki de e, şu son dönemde özellikle birçok insan ekonomik sıkıntıdan e, dem vururken yaşadığımız ekonomik sıkıntıları da aslında biraz da e, ötelemiş olacağız veya düşürmüş olacağız bu sıkıntıları. Yani işin bir de bu boyutu var e, söylediklerinizden anladığım kadarıyla.
Söylediğiniz çok doğru. Aslında zaten çöp konusu doğa ve çevreyle ilgili bir konu olduğu kadar da ekonomiyle ilgili bir konu. Neden ekonomiyle ilgili bir konu? Ee, biz çöpü son yüz elli yılda aslında bu şekilde üretmeye başladık. Yani insan varlığından beri atık üretiyor. Yani en en eski tarihlere bile döndüğünüzde bir şey avlıyorsunuz, onu tüketiyorsunuz. Bugünkünden çok daha sürdürülebilir bir tüketim var tabii. Kemiğinden bile bir şey üretiliyordu ama kalan atıkları da bir yere atıyorduk. Fakat bu attıklarımız doğal atıklardı ve doğa bunları ne yapacağını biliyordu. Şimdi sıkıntımız şu, biz son yüz elli yılda sanayi devriminden sonra işte artık her şeyi çok fazla üretmeye başladık ki eskiden bir fincanı üretmek çok büyük emek, zanaat gerektirirken şimdi o fincandan fabrikada bir milyon taneyi bir ayda üretiyorsunuz. Ve fiyatlar çok daha düşük, çok daha kolay edinebiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi çok daha kolay edindiğiniz şeyi çok daha kolay atabilirsiniz. Öyle bir dert var orada. Her şeyin ucuzlaması, her şeyin tek kullanımlık hale gelmesi. Yani hiç düşündünüz mü mesela, ben örnek vereyim. Bizi dinleyenler de muhtemelen düşünmemiştir. Ben bile düşünmemiştim bu vakfa e, girene kadar. Her gün aldığımız gidip kahvelerin bize verildiği o kahve bardakları ile ilgili hiç düşündük mü? Ya deli miyim? Niye düşüneyim değil mi bu kahve bardağı?
<laughs> Evet.
Kağıt bir bardak. Aklımın yerinde olması gerekiyor. Niye kahveyi düşünürüm?
Şöyle, şöyle söylüyorum ya, şimdi siz söylerken şunu düşündüm, şirkete gidiyorum, ee, işte öğleden sonra yayın için gidiyorum.
Yani
Şirkete gittiğimde alışkanlık gereği ben hani biraz alışkınımdır o kahve, e, kahve içeğine. E, üç tane veya dört tane kahve içiyorum bir yayın esnasında. Üç saatlik bir zaman, dört saatlik bir zamandan söz ediyorum. Şimdi siz sorunca düşündüm. E, işte kağıt bardaklar, elimi yakmasın diye iki tane kullanıyorum. Dört tane içsem sekiz tane bardak tüketiyorum. Tamam, geri dönüşüm atıyorum ama aya vurduğum zaman bunu işte iki yüz kırk tane bardak tüketiyormuşum. Ben şimdi fark ettim siz söyleyince. E, hiç düşünmüyorum.
onu yılla çarpın.
Yani yıla çarpı on iki, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz tane bardak tüketiyorum.
Onu yılla çarpın. Ha, onu da onu da diyelim ki Türkiye seksen üç milyon ya şu an seksen üç milyonun hepsi tabii ki sabah kahve içmiyordur da e, onun yarısını alalım. kırk milyon insanın da kahve içtiğini düşünelim Türkiye'de.
Çıkacak bir yıl içerisindeki bardak sayısına bakın. Bunu dünyadaki yedi nokta sekiz milyar insana çarpın, koyun ve bu sadece bir tane tek kullanımlık ürün. Tek kullanımlık ürün dediğimiz zaman hani bu böyle kullandım attım ya, bu bedava bir şey zaten. Pipetler, bardaklar, kağıt tabaklar, tek kullanımlık bütün her şey bizim hayatımızı çöpe boğan şeyler bunlar aslında zaten. Şu an için en büyük sıkıntımız o. Yoksa ben e, plastik bir e, atıyorum tabak evde kullanıyorum ve o tabağı yıllarca kullanıyorsam onunla ilgili bir sıkıntım yok zaten.
Anladım. Ee, şimdi,
Dolayısıyla deminki şeye dönecek olur isek, e, aldım kahvemi sabah, hani uykum gözüm yarı kapalı, işe gidiyorum, kahve içmem gerek falan. Tabii ki deli olmadığım için o kahvenin bardağını düşünmüyorum. Ama o düşünmediğim bardak yarın öbür gün dönüp milyarlarca bardak haline dönüşüyor ve onlar da denizlerde orada burada tatile gittiğimde de bundan şikayet ediyorum. Ya her tarafta da bir çöp var. E, benim attığım şeyler bunlar, başkası atmıyor.
şimdi oraya geleceğim. Şimdi oraya geleceğim. Ee, şimdi geçen yaz pek öyle e, pandemi dolayısıyla aslında çok fazla mesire yerleri, ıvırlar zıvırlar dolmadı. Ben Sarıyer'de yaşıyorum. Belgrad Ormanları çok yakınımda ve e, fırsat buldukça en azından bir hava almak için de gittiğim yerlerden bir tanesidir. E, çok kalabalık olduğunda gitmiyorum. Veya İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni yaptığı e, Atatürk e, Korusu Hacı Osman'da.
Hı.
Oraları da gezerim, dolaşırım. Şimdi, biz hepimiz o gözlemlerimden anladığım kadarıyla böyle bir ağaç gölgesinde oturmayı, yeşil alanda oturmayı, keyif yapmayı, işte mangalımızı yapmayı, çayımızı kahvemizi içmeyi seven bir toplumuz. Bu kadar çok bunu seven bir toplumun e, o alanlara bu kadar çok e, çöpü atması, o alanları bu kadar kirletmesi ve arkasında bu kadar atıklar bırakmasını neye bağlıyorsunuz? Çünkü tekrar aynı yere gidecek olan yine kendisi. Yani orayı kötü bırakıyor ama gidecek olan yine kendisi. Neye bağlıyorsunuz? Nasıl bir psikolojiye bağlıyorsunuz? Veya var mı böyle bir çalışma?
Var var tabii, olmaz olur mu? Benim derdim değil o. Yani <laughs> şöyle bir şöyle bir şey kafa var orada.
<laughs>
Biz e, bu arada demin hani vakıf neler yapıyor derken vakıfın en önemli çalışmalarından biri toplumu anlamak. Türkiye'de istatistikler tutulmuş böyle işte kaç milyon ton çöp üretiyoruz, ne kadar geliyor. Bunlar önemli şeyler ama bunlar sokaktaki vatandaş için önemli değil. Neden önemli değil? Kaç milyon ton? Ben size desem ki şimdi Türkiye otuz iki milyon ton çöp üretiyor her yıl. Ne ifade ediyor? otuz iki milyon ton nedir?
Evet, evet.
Yani büyüklüğünü bilemezsiniz, bilmeniz de gerekmiyor. Ama şunu bilmeniz gerekiyor. Bu otuz iki milyon ton çöpü neden üretiyoruz? Azaltabilir miyiz? Bir de bunu ne yapıyoruz? Şimdi deminki sorunuza döneyim ben. Ağaç altında oturmayı seviyoruz, işte piknik yaparken güzel bir doğa parçasına bakmayı seviyoruz falan. Fakat şöyle bir derdimiz var, iki tane sıkıntımız var orada. Birincisi, bunu yaparken bir şeyler tüketmeden duramıyoruz. Bir kere öyle bir problem yaşıyoruz. Yani ben bir doğa parçasına gittim. Harika bir manzara, muhteşem deniz, işte güneş batıyor falan. Ya orada sadece doğanın tadını çıkartarak oturamıyorum. İlla yemem içmem lazım. Bu bir. Şimdi ben bunu eleştiriyorum. Ama hadi bu kabul edilir bir şey olsun. Yediğim içtiğim şeyi de orada Bırakıp gitmek istiyorum. Yani pikniğe gittim. Pikniğe giderken bir sürü poşetlerle, şeylerle, şunlarla bunlarla gidiyoruz değil mi? Böyle arabalar doluyor.
Evet.
Dönerken genelde onun yarısını götürmüyoruz. Çünkü onun yarısı orada çöp olarak kalıyor. Şunu demiyoruz. Ya ben buraya bunu getirdim. Allah'ın dağına geldim. Kilometrelerce yol kat ettim. Hiç kimsenin olmadığı bir yer. Piknik alanı falan değil. Belgrad Ormanı'nda unuttum. Dağa gittim. Orada yedim, içtim. Poşetlerin içindeki işte atacağım, işime yaramayacak, eve götürmemin faydası olmadığı şeyleri de bir kenara poşetin ağzını bağladım, bıraktım gittim. Orada o duruyor. Ya bunu kim toplayacak? Kurtlar, kuşlar mı toplayacak? Belediye zaten onu toplayamayacak. Çünkü dağdan bahsediyoruz. Dolayısıyla aslında götürdüğümü geri evime götürüp çöpüme atmak kültürünü yerleştiremiyorum. En büyük sıkıntım o. Bunun temelinde de şu yatıyor. Bizim yaptığımız araştırmalar da bunu gösteriyor.
Hı hı.
Ya ben vergi veriyorum belediyenin işine.
Hı.
Bunu ben hep şuna benzetiyorum. Burada bir eleştiri yapacağım. Diyelim ki ben evimde bir yardımcım var. Bana yardım ediyor, temizlik yapıyor. Belli aralıklarla geliyor ya da sürekli olması gerekiyor. Şimdi ben o evimde bir yardımcı sürekli ortalığı toparlıyor, temizliyor diye. Yardımcıyı da geçtim. Eşim yapıyor diye. Muzumu yiyip salonun ortasında kabuğunu yere atıyor muyum Allah aşkına? Nasıl olsa yardımcı var değil mi?
Ya evet, aynı mantıkla.
Aynı şeyden bahsediyoruz. Yani ben vergi veriyorum, belediyenin görevi de çöpü toplamak, o zaman atarım. Hayır efendim, atamazsın. Götürüp çöp kovasına koymak zorundasın ya da geri dönüşüm kutusuna. Belediyenin görevi çünkü senin peşinden onu toplamak değil. Belediyenin görevi senin onu doğru yere bıraktığında onu oradan alıp götürmek. Ama dağları, taşları, her tarafı temizlemesini beklersek, bekliyoruz çünkü maalesef. Beklersek o zaman olmaz. Şu sonuçlara ne elimize geçiyor? İşte aynı yere bir daha gidiyorum haftaya. Kendi attığım çöpün içinde piknik yapıyorum ya. O kadar enteresan ki. Ve insanlar bundan rahatsız ola ola aynı şeyi yapmaya devam ediyorlar.
Anladım. Peki şimdi e, bir şey merak ettim. E, Türkiye'de milyonlarca, yani milyon tonlarca çöp üretildiğinden bahsettiniz. Ben bunu ilk duyduğumda e, bir zannediyorum Beyoğlu Belediyesi'nin bir projesinde, bir sunumda öğrenmiştim bunu. E, dünyayı en çok kirleten şeylerden bir tanesinin atık yağ olduğunu öğrenmiştim. Yani hatta bir litre atık yağın bir milyon litre suyu kirlettiği gibi, hafızam yanıltıyor olabilir, e, hatalı bilgi vermek istemem, bir bilgi edinmiştim.
Doğru söylüyorsun.
Bu beni çok şaşırttı. Dedim, nasıl olabilir ya? Yani e, alt tarafı bir kızartma yapıyorsun evde. Ne güzel işte lezzetli lezzetli yiyorsun, ondan çıkan yağ bir milyon litre suyu nasıl kirletebiliyor? Böyle insanları şaşırtacak derecede hani yani hiç kimse bunu düşünmez ama bunun şöyle bir sonucu var diyebildiğiniz böyle bilgiler var mı?
Çok var. Mesela ben birkaç tane böyle hani veri verebilirim size. Dünya ile ilgili, Türkiye ile ilgili. Ee, Plastik poşetler var ya hani, e, böyle aşk, aşk nefret ilişkisi içinde.
Evet. Artık parayla <laughs> alıyoruz.
Evet ama aşk nefret ilişkisi içinde yaşıyoruz onlarla.
<laughs> Evet.
Yani onlar olmadan alışveriş yapamıyoruz ama ondan sonra onu geldiğimiz zaman eve de böyle ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ben eminim her bizi dinleyen on kişiden dokuzunun evinde beş yüz tane falan poşetin olduğu bir dolap vardır böyle. Onlar orada birikir çünkü. Şimdi plastik poşetlerle ilgili bir veri vereceğim. Dünyada her yıl ortalama, bütün dünyadan bahsediyoruz, altı trilyon plastik poşet üretildiği ve atıldığı şu anda bilinen bir gerçek. altı trilyon diyorum bakın, milyar demiyorum. Yani trilyonun nasıl bir e, sayı olduğunu artık ben tahayyül etmek bile istemiyorum.
Trilyon.
Şimdi bu,
Dünya nüfusunun on katından söz ediyoruz bu arada. Kişi başı on tane.
evet evet, kişi başı on poşet düşüyor yani. Ama bu kişi başının içerisinde bebeğiniz de var sizin. Hiç poşetle işi olmayan. Dolayısıyla aslında e, ben kişi başı dediğimde tüketicileri denk aldım, e, örnek aldığımda çok daha fazla tüketiyoruz.
Evet.
Ve bu poşetlerin hepsi altı trilyon altı trilyon birikmeye devam ediyor. Yani şöyle bir şey yok. Ben bu sene altı trilyon poşet attım, seneye sıfırdan başlamıyorum. altı trilyonun üstüne bir altı daha koyuyorum. Hatta altı da koymuyorum, altı buçuk koyuyorum. Çünkü nüfus artıyor, tüketim artıyor vesaire. Bu bir örnek. Plastik pipetler. Plastik pipetlerle ilgili bir sürü sayı dönüyor. Spekülasyonlar var çünkü bu tam bilinemiyor. Çok zararsız, masum bir şey. Tatilde böyle güzel meşrubatımı içiyorum falan, serinliyorum. Plastik pipetlerden kaç trilyon üretilip atıldığını bilmiyoruz bile. Ve bu plastik pipetler o kadar çok ve bu plastik pipetler o kadar büyük bir problem ki denizlerde, okyanuslarda en çok bulunan atıkların arasında geçiyor.
O kadar yani.
Demin bahsettik kahve bardaklarından, fincanlarından. Sayı vermeme gerek yok. İşte hesapladık kendimiz burada zaten <laughs> aşağı yukarı bir hesap yaptık.
<laughs> Evet.
Şimdi bunlar biriktikçe biriktikçe inanılmayacak kadar çok bir atık miktarı ortaya koyuyoruz. Dünyada iki nokta iki milyar ton, gene böyle bir sayı vereceğim bir şey ifade etmeyen atık üretiliyor her yıl. Bunun yüzde yirmisi geri dönüşüyor. Geri kalan yüzde sekseni toprağa gömülüyor, denize atılıyor, doğada bırakılıyor, bir şeyler yapılıyor ama hiçbir şekilde doğru tüketilmiyor. Dolayısıyla yüzde sekseninden bahsediyoruz. Yüzde seksenini çöpümüzün aslında sahip çıkmıyoruz o çöpe. Gelişigüzel bırakıyoruz doğaya. Peki isterseniz biraz sonra da bahsedelim. Yani şunu da diyebilir bir vatandaş. Ya doğa muğa hani evet ben geçim derdindeyim, çoluğum çocuğum ailem beni ilgilendiriyor. Fokların ya da işte oradaki deniz kaplumbağalarının ne olduğu çok da o kadar önemli değil. Oraya gelmedim diyebilir. Oraya gelmedim dediği yerde de aslında yanılıyor. Çünkü benim çok rahatlıkla attığım o plastik atıklar, şunlar bunlar eninde sonunda denizlere gidiyor. Parçalanıyor, gözle görülmeyecek boyutta plastik parçacıklarına dönüşüyor. Mikroplastik dediğimiz. Ondan sonra ben gidip işte çarşıdan şuradan buradan balık aldığımda, herhangi bir sebze aldığımda sofraya çocuğumun önüne içinde plastik olan balığı koyuyorum. Ve bana dokunuyor işin ucu. Deminden beri hani bir şey söylediniz ya, doğa koyum, korumak vesaire.
Hı hı.
Aslında doğayı korumaktan öte biz insan sağlığından burada bahsediyoruz. Kendimizi tehlikeye atıyoruz bu hareketlerimizle.
Anladım. Ee, şimdi yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Çok uzun bir zamanımız kalmadı. Toparlayalım. Ee, ben çok faydalı bilgiler edindim ama sizin ya şunu da söyleyemedik. Sürede bu arada e, kısıtlı kaldı. Sizden sözünü alayım. Daha uzun, daha geniş bir zamanda, daha uzun uzadıya bir e, yayını birlikte yapalım.
Aha.
Şunu da söyleyemedim dediğiniz bir şey var mı? Yani şundan da bahsetseydik iyiydi veya misyonumuz ya da siz misyon demiyorsunuz da derdimiz, derdimiz şuydu ama şunu da anlatamadım dediğiniz bir şey varsa onu da alalım.
En önemli şey şu aslında benim söylemek istediğim. E, yani burada böyle saatlerce konuşabiliriz, saatlerce veri verebiliriz, saatlerce dünyanın ne kadar tehlike altında olduğundan bahsedebiliriz. O önemli değil. Önemli olan şu. Kötü bir tablo çiziyor olabiliriz. Kötü bir tablonun içinde yaşıyoruz şu anda çünkü. E, ve bu tablonun müsebbibi, sorumlusu biziz insan olarak. Bunlar başkasından gelmiyor bize. Şu davranıştan, şu düşünceden uzaklaşmayı öneriyoruz biz. Ben birey olarak tek başıma bu yedi milyar insanın içerisinde neyi değiştirebilirim? Bu çok yanlış bir şey. Ben birey olarak kendi hayatımdaki her şeyi değiştirebilirim. Kontrolü bana ait çünkü hayatımın. Ve ben bunu yaptıkça ve bu yaygınlaştıkça o yedi nokta sekiz milyar insanın her biri kendi hayatını değiştirse aslında sorunumuz ortadan kalkar. Dolayısıyla şu çaresizlikten vazgeçelim istiyorum. Bizim en çok aldığımız geri bildirim bu. Ya her yer batmış, ben atsam ne olur, atmasam ne olur? Çok büyük fark yaratırsınız kendi başınıza. Herkes bu şekilde düşünse, bizi dinleyen bir gün içerisinde, yani şöyle bahsedin, bahsedelim. E, kağıt bardak yerine, plastik e, bardak yerine ben kendi termosumu kullanacağım dese bizi dinleyen beş bin kişi, on bin kişi günde üçten otuz bin tane bardağı bir gün içerisinde çöp olmaktan, doğadan uzaklaştırmış oluyoruz. Bu çok önemli bir şey gerçekten. Benim elimde güç var, sizin elinizde güç var. Herkesin elinde güç var. O gücü kullanalım diyoruz.
Peki. E, efendim çok teşekkür ederim bu arada Emrah Bey. E, efendim e, Çöpüne Sahip Çık Vakfı Genel Müdürü Sayın Emrah Bilge bizimle birlikteydi. Biz Radyo Trafik olarak e, Çöpüne Sahip Çık Vakfı'yla e, sadece bu böyle yayınları değil, çok daha güzel projelere imza atmak istiyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımız var. E, bu minvalde aslında sadece bizim e, çalışmaya başlamamız, işte bir e, elin taşımız, taşın altına elimizi sokmamızın da çok e, şeyler ifade ediyor gibi görünse de aslında Emrah Bey'in söylediği gibi temelde e, bizi dinleyen, bizimle e, gönül bağı olan, bizimle e, bir şekilde bağ olan tüm dinleyenlerimizin, gönüllü muhabirlerimizin aslında e, elini taşın altına sokmasını rica edeceğiz. Bununla ilgili yayınlarımız devam edecek. Emrah Bey'den de sözünü aldık. Ee, şimdi yayın toparlamam gerekiyor. Bir reklam aramız var. Ondan sonra arkadaşlarımız yayına devam edecek. Ee, ben çok teşekkür ediyorum Emrah Bey'e. E, tüm gönüllü muhabirlerimizden, tüm dinleyenlerimizden de e, Emrah Bey'in söylediği gibi en azından hiçbir şey yapamasak bile ben kendi payıma bugünden itibaren onu yapmaya başlayacağım. O kağıt bardakları mümkün mertebe hayatımızdan çıkarmaya çalışmanızı rica ediyorum. İyi bir başlangıç olur herhalde Emrah Bey.
Çok çok iyi bir başlangıç olur ve çok kolay.
Evet, çok kolay ve çok iyi bir başlangıcı bununla yapalım. Daha büyük işleri, daha büyük projeleri hep birlikte yaparız. Yayın burada sona erdi. Az sonra reklamlar, ardından Mert Erdoğan yayın.